O ne lan öyle? O ne lan öyle? O ne lan öyle? Ananı sikim, yanlış bir şey çaldım. Evet, hepinize selamlar dostlar. Sizlerle birlikte bugün Ark Primal Fear modunun ana mod olduğu bir Ark modu serisine başlıyoruz. Barkın neredesin?
Biraz uzaktayım.
Normal Dodo'nun kibble'ını nasıl yapıyoruz? Burada bir şeyin itemleri var.
Normal Dodo direkt elle tame'leniyor.
Oo, toksik Dodo'dan neler düşmüş buraya? %500'lük eldiven düşmüş ve bir kalkan düşmüş. Kaç? Bunun kaç? 15.000. Oo. Ben güzel başladım. Arkadaşlar bu serinin uzun sürmesini planlıyoruz. Bunu at bolayı direkt bayıltalım bunu.
Çekil.
Oha!
Abi öldü. İnsanı biraz abartılı yaptım ya. Daha doğrusu benim karakter biraz abartılı.
Al kanka Dodo.
Hasar konusunda.
Lan ne yapıyorsun? Temleyecektik onu.
Erken daha.
<laughs>
Ev yapmamız gerekiyor. Tarla yapmamız gerekiyor daha. Bak toksik toksik dodo almak için bile bizim toksik kibble nasıl yapılıyor hemen bakayım. Aynen bizim rack carrot yapmamız gerekiyor. Yani şu an hiç hayvan temlemeden direkt bir eve rushlamamız lazım.
Tamam, nereye yapacağız şimdi bize bir karar verdik mi?
Mm-mm. Şu an bir fikrim yok yani. Ve güzel bir yer arayalım. Gezelim bir piteralara bakmamız lazım önce bir pitera alalım. Ben bu arada bir daha bu pike'la vurmayacağım.
Oğlum
Sopa yapıp onunla vuracağım. Tek attım az önce hayvana gördüm.
fark ettim ya, bir tık öyle oldu sanki. Anasını dağladın hayvanın.
Boş ver ya aşar.
Bir tane de balta yaptık mı bu ne? Şöyle. Şimdi dostlar bu modda alfalar temlenebiliyor. Normal Ark'ın haricinde biraz daha garip bir mod bu. Burada dur bakayım. Ben şu an biraz... Aa, yumurtalara bak.
Yumurta topla bu arada gördüğünde.
Toxic Zombie Egg. Alpha Pteranodon Egg.
Al al.
Ben bunu almıyorum. Bu beni öldürür.
Hı, hı, hı. Al al. Aa kristal. Güzel denk gelme.
Birazcık etini toplayalım. Aldım vallahi aldım.
Vallahi bastım vallahi bastım.
Birazcık saldırı hasarına verelim. Çünkü 100 vuruyorum. Anamı dağlar o Pteranodon beni bulursa. Biraz da koşu hızına verdik tabi.
Ha 140 bir tarayı almam onunla uğraşamam.
Neredesin sen?
Biraz yukarı çıktım. Dağdan aşağı attı beni Bronto. Evet.
Nereye gitmiş olabilir?
Ne? Oo Raptor.
İkinci şeyi geçtin mi kankam? Bu
Çok çok uzaklaşmadım.
buralar yumurta dolu, bu ne oğlum?
Topla kanka. Sahilde takıl sen.
Alpha Egg. Alpha Egg diye bir şey buluyorum sürekli.
Al onları al. Alfa egg'ler Apex Kibble için kullanılıyor.
Ben bu moda bayağıdır oynamıyorum bu arada. Modların dediğim gibi başlangıçlarında oynamıştım.
En son sen oynadığında bu modda etle teminleniyordu her şey.
Evet. Prime Meat veriyorduk.
Yani lezzetli et.
Hı hı.
Lezzetli etle her boku hallediyorduk da şimdi olaylar baya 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 şey olmuş, değişmiş. Da bu kibble yapma muhabbetinin eklemeleri güzel olmuş. Öyle körü körüne bir şey diyeceğim, o beni siker değil mi? O beni siker gibi duruyor. Ben kaçıyorum bundan da. Ben senin yumurtanı çalacağım ya. Bende var öyle bir anasızlık. Alacağım ben o yumurtayı. Oğlum her şeyi bayıltmışsın buradaki ya. O ne lan öyle? O ne lan öyle? O ne lan öyle? Ananı sikim, yanlış bir şey çaldım.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Yanlış bir şey çaldım. Ananı sikim, geliyor bu.
Evet evet.
Ananı sikim, ateş topu atıyor.
Sonucu görmek istiyorum. Ne o?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Ufak dört kollu bir şey, yeşil renk ve çok hızlı koşuyor. Ateş topu fırlatıyor.
Neredesin?
Kaçıyorum, bilmiyorum. Ateş püskürtüyor. Gelme artık, gelme.
Ateş püskürten dört kollu yaratık.
Evet ateş. Evet.
Ha. Kim acaba neymiş?
Evet evet evet. Oo, kayaları bana. Oo, yandım.
Tamam o zaman bir sela okuyayım sana.
Oku oku, ölmek üzereyim. 4 saniye. Koşuyor hala peşimde. Bu ne oğlum?
Esene. Geçmiş olsun. Ne yapalım?
Kaçtım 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 kaçtım. Kaçamadım kaçamadım kaçamadım. Kaçtım. Ya bu ne? Aa! O korkuyorum arkama baktığımda. Oğlum bu ne? Sikecekmiş gibi koşuyor beni. Bırak peşimi, bırak.
Sen.
Bırak peşimi. Bırak peşimi. Kurtulursam bu arada çok fena olur. Kurtulursam çok fena olur. Ve kurtul... Ananı sikerim, bir bu eksikti. Staminam hala yarım. Kurtuldum. Oh. Koşu hızına biz biraz daha verelim. Yoksa böyle anasızlıklar yapıp kaçamayız.
Ben de 250.
Oh, annemi monitörden çekiyordu vallahi. Allah'ıma çok korktum ya. Altıma sıçtım. Neyse burada bedava bedava hayvan derisi topladık bunun sayesinde. Enayi yaratık. Kaçamadım mı lan? Kaçamadım mı lan? Ananı götünden sikeyim.
Nedir sorun?
Kovalamaya devam ediyor ve niye her şey bana dalıyor? Oğlum Alfa Trike niye bana dalıyor?
Bilmem.
Oğlum nesin sen amına koyayım? Omnitrix'ten çıkmış dört kol falan mısın? Bu ne orospu çocuğu seni? Ayar oldum şu an. Lan bırak peşimi. Barkın, daha demin buluştuğumuz yere geliyorum, kurtar beni. Bu ne oğlum, bu Troodon niye bu kadar büyük? Aa, bu Velanozor mu?
Anana götten gireyim kaç. Lan bıraktı beni. Lan bir daha görüşmeyelim mümkünse. Barkın birbirimizi bulsak iyi olur ya. Vallahi.
Olur.
Ben daha demin yan yana olduğumuz yerdeyim. Alfa Pteranodon var dibimde. İki tane de Bronto var burada. Brachiosaurus mu diyorlar artık burada? Bronto mu diyorlar? Dur bakayım ne bu? Taşşağından yaklaşamıyorum hayvana. Brachiosaurus. Tamam. Canlı bir şekilde. Hayır elleme bana. Elleme bana. Temledin mi bunu? Gel bayıltalım bunu.
Hayır.
Oh yavaş!
Yanlışlıkla oldu.
Ah.
<laughs> Ya önümde niye durdun ki?
Amına koyayım. Hayvanın içine girdim istemeden.
<laughs> Senin önüne bak. Dur biraz şakalaşalım ya.
Ya sikeceğim ya. Bir ondan kaç, bir bundan kaç. Yeter amına koyacağım.
<laughs> Yağmurdan kaçarken <laughs> doluya tutuldum bir de şimdi.
Oynayamıyorum doğru düzgün ya. Bırak ölümü.
Neredesin?
Parrotlar güçlü mü acaba? Tamam kanka bırak ölümü artık.
Tamam bırakıyorum. <laughs> Sen bir bırakıyorum uçuyor gidiyor. <laughs>
Ay amına koyayım ya.
Burada bir tane pitara bayılttım da iki tane bayıltmıştım aslında ama birini gelip öldürdü bir tane raptor. Onu öldürdüm sonra. Ben biraz işler sardı. Sonra kavga ettik falan. Dövüştük biraz.
Ben şunları giyebilir miyim? Sen kaç vurdun benim eldivenime?
<chuckles>
Oha çeyreğini almışsın canım. Aferin sana.
Bir şey değil.
Ben bundan sonra her boktan kaçarım bu arada. Hiç yani. O ne öyle?
Al. Al.
Alfa egg. Onu almam.
Al al. Neredesin? Sana bir şey vereceğim gel.
Dur bir dur. Alfaların yanına gidince dalıyorlar bu arada, yeni fark ettim.
Hı hı. Çok yaklaşırsan dalıyorlar. Gel gel. Şey vereceğim. Kamera vereceğim.
Alfa Ptera Egg'i. Heh. Ne?
Kamera vereceğim.
Ha şey.
Spyglass.
Spyglass.
Alfaların canları çok da yüksek sayılmaz.
Bu ne? Potion narkotik.
Keserim.
İki tane.
Ha onlar işte üst seviye narkotikler.
3.6K. Alfa kibble gerekiyormuş.
Aa 308 level Peter alıyorum bunu.
Ben alacağım ya bunu. Geliyor mu? Gelmiyor. Allah'a kaptım. İki tane alfa yapıştı.
Bekle. Al saddle'ını attım içine.
Eyvallah da bu hayvan beni kaldırabilir mi?
2 level ver kaldırır.
Bakayım. Kaldırır vallahi. Yo aslında ağırlık güzel geliyor. Kaldırırmış. Bu hayvanın üzerinde yeşil bir etki var. Oo ne lan öyle? Cambarı görünüyor buradan bir şeyin. Buzul bosu. O buradan mı görünüyor? Bu kadar mı şey bu?
Hmm.
Birazcık enerji de... Oo çok az geliyor. Oo yalnız bu hayvan 300 seviye olmasına rağmen bu kadar kötü geliyorsa biz boku yemişiz gibi bir tık. Oha 300 vurdum ve şey olmadı.
Hala ölmüyor. Kanka sen nesin amına koyayım?
Stamina değeri düşük olabilir serverdaki bu arada ya.
O ne lan öyle? Alfa gaz bilmem nesi.
Aa, server'ı bir resetleyeceğiz. Bir videoyu az bir durdursana, hayvanların gelen stamina'yı arttırmamışım hiç.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Server'a yeni girdim. Server'a reset attık ufak bir. Bu Parrot güçlü mü acaba ya? <laughs> Ben buna bir hasar masar versem bu nasıl olur acaba? Ben onu merak ediyorum.
Bence o hayvana bir şey yapma ya. Böyle omzumuzda dursun adam. Çil çil takılsın yani. Oo, çok ağırım bu hayvan için. Ay, hala çok ağırım.
Canı artmadı bu garibanın. Sevgilim mısın? Yok be. Burada bir şey soracağım. Çat. Yok, hasar çok artmıyor. Istır ıstır ıstır.
Hasarlarla çok oynamadım. Hasarlarla çok oynamadım ya.
Ya mod zaten bayağı bozuk. Tamam hadi gidelim buradan.
Evet ama
Gel şimdi beni takip etme, sana o bana dalan orospu çocuğunu göstereyim.
göster bakalım.
Muhtemelen gene dalar bu arada gittiğimizde.
Oo, altta şey var. Ne bu hayvanın ismi? Deinonychus. 106, 336 alfa hayvan.
Fabled Eternal'da.
Bu ne? Aa, Fabled Fitera bak. Fabled Fitera'yı gördün mü? 100K canı var neredeyse.
Evet gel gel. Takip et beni.
Çok güzel hayvan.
O orospunun evladı nerede, ben sana göstereceğim onu. En son
Buralar en tehlikeli yerlerine doğru gidiyor oyunun bu arada.
beni sikmeye çalışıyor. Aha şurada sanırım. Aa bak orada orospu çocuğu seni.
Oo, çok tehlikeli. O çok tehlikeli. Direkt tek yeriz.
Anama dağılıyordu o benim. Anama dağılıyordu.
Kaç canı olduğunu gördün mü? Kaç canı olduğunu gördün mü?
Gördüm, kaçtım ondan işte. Ateş topu falan attı bana.
Vallahi bırak anneyi, anneanneyi, babaanneyi falan üst nesile falan çıkabilir yani o tek hamlesiyle bizim için.
Tamam nereye gidiyoruz şimdi? Ben seni kaybettim gene. Hah görüyorum seni. Ananı sikeyim.
Bir enforce kestim bunu. Lazım, elektronik lazım. Cana çok gelmiyor. 10.000 can yapsak yeter şimdilik. Şöyle 3000 stamina yapalım. 3500 ya da tamam. Bir oturalım yerimize. Şimdi gitmek istediğim bir yer, aklında olan bir yer, hoşuna giden bir yer.
Bu hayvanlarla çok yaşamayız gibi duruyor da.
Zaten yaşamayız. Çık çık kal, kaç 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 kaç.
Ne oluyor? Ananı sikeyim. Beni kovalıyor bu orospu çocuğu hala. Anasını siktimin evladı.
Kaç kaç. Her şey bize Apex Argen. 500 level az önce gördüm.
Evet şu an bize dalıyor.
Bir şey bize fokus attırdı, onları da anlamadım.
Ananı sikeyim, Managarmr var.
Herhalde ben. Oo, çok sıkıntı işte bizim için şu an.
Abi bizim bu biyomdan çıkmamız haram gibi ya.
Kaç. Kaç kaç gel. Gel gel ben.
Bunlar taş yapıları teklerler değil mi?
Hı hı. Yani saldırırsa tekler. Gel benimle gel.
Biz burada en son kafatasından bir biyoma ev yapmıştık. Ben öyle hatırlıyorum. O vakit topluca oyluyorduk.
Biz mağaraya ev yapmıştık. Mağaraya ev yapmıştık en son seninle. Base'imiz gittikten sonra PV7 hani.
Çok alçakta durmamanı öneriyorum. Şurada kırmızı bir...
Oo.
Aa, biz buraya base yapmıştık. O kırmızı halkalı drop. Seviyen yeter mi senin?
300 level'ım kanka tabii.
Al direkt bunu.
Carno Saddle var sadece içinde, almayacağım.
Uuu, Fabled Unicorn. Çok güzel görünüyor. Uçabiliyor mu lan o? <gasps> Uçuyor. Bundan bir tane temleyelim.
Şu an alamıyoruz.
Ah, biz buraya base yapmıştık.
Burada bir şey var sağlam.
Ha, metal base'i diye buraya yapmıştık zaten.
Çok yerde durma burada.
Da buralar çok bilmem bizim için şu an çok yüksek seviye.
Biz buradan
Ya burada bir şey bize de <gasps>
Demonic Hyaenodon.
bize bir şey dalsa.
Ejderha.
Oo!
ooo, Celestial var aşağıda. Fabled Argen 280. Apex Argen 500.
Ne var oğlum, aşağıdaki şeyi göremiyorum.
Ha, Spirit mi o?
Aa, Griffin öldü. Griffin öldü. Griffin öldü.
Ne Griffin'i?
Oo!
<laughs> Spirit Dragon ne lan? Oha!
Oh, çok korktum. Çok korktum.
<laughs>
Altıma sıçtım. Oh, çok korktum. Ananı sikeyim, çok korktum.
Spirit Boss Kibble Corrupted Giga 308.
Oh. Altıma sıçtım. Dur, kalbim çok. Oh. Ananı sikeyim, altıma sıçtım.
Rex 112.
Bu ne? Hayır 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 hayır. Hayır.
<chuckles> Neredesin? Nerede öldün ya?
<laughs> Ananı sikeyim.
<laughs> Aa! <chuckles>
Motor oldum amına koyayım.
Oğlum. <chuckles> Yine başladık.
Ya Alpha Defense Unit varmış. Anamı sikti, vurdu, tekledi beni. Baba her şeyi tekliyor bir de orospu çocuğu. Silahla ateş ediyor biliyor musun? Eliyle vurmuyor.
Evet öyle zaten.
<laughs> Taramalı tüfeği var kanka. Beni ayağına al. Ben Pterodon kullanmasam da olur ya.
Demin spamlandığın yerde spamlanmış. Small Beach'te ya da işte beach.
Oradayım zaten. İki tane cesedim duruyor yan yana. Ha, gördüm seni.
Oğlum bak gel gel buraya. Burada bir tane pitara var. Onu ben sana alayım, bekle.
Ananı sikeyim. Heh, fall damage. Bu oyunda fazla. Bu arada eldivenimi kırdı biliyor musun yaratık vurarak. Ne oluyor lan? Ne ara temledin lan?
Bir dakika durdursana videoyu, hemen bir şey yapıp geliyorum ki. Millet etrafı gezdiririz hem.
Evet, videoya devam ediyoruz. Şu anda Barkın'ın şoförlüğünde veya kaptanlığında diyelim bir gezinti yapıyoruz. Daha demin bir Pteranodonumuz tek yedi. Neydi ismi tekleyen şeyin?
Fabot Brachio. O 20.000 attı ona.
Tamam, Fabled Bronto diyelim biz ona. Brontozor veya Brachio da deniyorlar burada. O daha demin tekledi hayvanı. Ya bu oğlum buralarda nasıl yaşayacağız biz? Bu ne amına koyayım ya?
Sen rahatta kal. Rahatta kal. Burası kolay yer. Daha yani.
Oğlum biz oyuncu halimizde hiç bok yapamıyoruz o zaman.
Hani ne bekle? Oo, sağda boss var. Bakayım. 442 milyon health'i var.
Ananın amıymış. Böyle şimdi ben rastgele gelip buna vursam normal giga altımdayken benim anamı darmadağın mı edecek bu şimdi?
Ananı değil de daha çok mezardaki anneanneni falan da edebilir yani, bilemem.
Oo.
Woolly Rhino'lar, Alpha Woolly Rhino'muz var aşağıda, gördün mü?
Evet, o kaç milyar vuruyor acaba?
Geberen. Onun damage'ının burada çok OP olduğunu düşünmüyorum.
Deneriz bir ara.
Tabii ki de. Geziyoruz, burada bir şelale vardı bizim daha önce yerleştiğimiz bir...
Gene aynı yere döndün.
Evet, çünkü şaşırdığımı düşünüyorum bir şeyleri yani. Oo, Managar bize saldırırsa osurduk bu arada, çok pis. Gaz çıkarttırır yani. O mağarayı arıyorum. O mağarayı bulduğum vakit içine gireceğiz ve safe bir başlangıç. İçeride bir sürü demir, kristal, su altı, su altına giriş var orada bir de.
Oo.
Oraya su altına da girebiliriz yani o mağaradan. O mağarayı bulmam gerek ama kesinlikle.
Valla anamızı monitörden çekip almasınlar da. Burada bu arada düşündüğüm mağara yok. Ben uzaktan baktım. Aa şurası. İçeride bir giriş gibi bir yer gördüm daha demin. Arkada kaldı. Burası değil, arkada kal.
Ha işte.
Oh!
Ne oldu? Korktun biraz.
Tamam, beni bırakma. Beni bırakma. Tamam ha.
Heh, bak burası.
Aşağıdan giriliyor demiştim ha. Çok çok güzel yermiş bu arada.
Hmm.
Helal olsun lan sana, burayı karargah belledik o zaman.
Burayı çünkü biz daha önce buraya geldik yani çok çok uzun zaman önce oynadığımızda buraya base yapmıştık biz.
Ama bizim oduna ihtiyacımız var sanki bir tık.
Ve tamam, çıkıp alacağız. Bu arada bir şey diyeceğim, bir dakika, galiba yapabiliyorum. Ne? <gasps> Sakın bunu unuttuğumu söyleme Şan.
Ne?
Teleporter modunu koymayı unutmuşum.
A. Neyse, videodan sonra koyarsın.
Şaka mı bu?
Şimdi değil.
Tamam, önce buraya bir ev konduralım. Ev yap.
Şimdi bu videoda ev yapımıyla uğraşacağız arkadaşlar. Ev yapımını bitirdiğimiz vakit videoyu bitireceğiz. İkinci videoda artık daha farklı şeylerle uğraşıyor olacağız. Evet sevgili dostlar, videoya devam ediyoruz. Şu anda evi yapmaya başlayacağım. Ve an itibariyle başladım. Şey kaymadı değil mi? Kaydı değil mi? Kaydı mı? Şöyle. Şimdi ev kaça kaç olur bilmiyorum. Belki düzgün bir yapısı olmaz ama muhtemelen dikdörtgen olacak.
Büyük ev yapmak istiyoruz çünkü incubate işlemlerini falanı filanı burada yapacağız. Bu mod dediğim gibi uzun süredir oynamıyorum. Alfa hayvanlar çiftleşebiliyor mu? Yumurta verebiliyorlar mı? Bu konuda pek bir fikrim yok. Barkın en son verebiliyorlar mıydı kanka?
Her şey. Bossları bile breedleyebiliyorsun.
Bu evin yapısı birazcık daha kareyi andırdı. Dur bakayım.
Cinsiyeti olan her şey burada breedlenebiliyor.
Evet, dikdörtgen dedim ve ev kare oldu. Yani burası bir tık, evet bir tık oldu gibi.
Tutarlılık.
Tamam.
Burada mamut ne kesmiş? Oo, Apex Argen 756 level kesmiş burada mamut.
Ne mamutmuş öyle ya.
Oo. Alpha Sabertooth'un malzemeleri düşmüş buraya. XP Potion falan vermiş. Çok hoş oldu bu. Bu ne?
Duvarları da mı attım ben oraya? Dur bakayım. Duvar yapmıştım ben baya.
Ha, bu normal mamut değilmiş. Fabled mamut. 700, 300 140K canı var.
Lootlayabiliyorsan yapış kanka.
Yok, adam ölmemiş ki. Adam parçalamış önüne geleni burada.
Tamam, öldürdüklerini lootlayabiliyorsan o zaman.
Evet, çanta aldım bir tane, dediğim gibi XP Potion falan aldım ondan.
Tabii pitera alsan çok kötü olmaz ya.
Ptera'ya gidelim.
Dediğim gibi içeri dışarı çıkış. Bizim piteralarla.
Evet. Burada ama Ptera spamlanmıyor pek fazla gördüğünüz üzere ama. Burası biraz daha sert adamların mekanı. Burada çok taşaklı insanlar mı geziyor?
Biz temledikten sonra bir şeyler sanırım sıkıntı kalmayacak ya. Şu an ezik büzük görünüyoruz ama. Sertleşeceğiz bayağı bir yerden sonra. Bir anda mı oluyor buradaki sertleşme muhabbeti?
Hayır.
Aa, olmadı. Yani diyorsun sikim bir anda kalkamaz.
Yani bir kolay kolay yapamazsın. Ya bir bakarsın bir Alpha Rex, bir Alpha Giga alırız, flex olur ama onlar da o kadar kolay değil yani. Öyle.
Aşama aşama gideriz gibi duruyor ya böyle bir anda. Oo işte.
Zaten öyle ilerlemek zorundasın. O mod izin vermiyor tek türlü. Hani direkt hiçbir şey yapmadan direkt bir Apex Giga bulup yapışamıyorsun.
Şöyle yapsak. Devamını getirsek. Neye varıyor? Tamam. Tavana varıyor. Şöyle. Şöyle. Burayı kapatmamam lazım sanırım. Ya bu kapıyı biraz daha yapacak bir şey yok. Bu şekilde kullanacağız. Şimdi evin ilk katını hallettim şu anda.
Tamam.
İkinci katı kuşlara özel veya evin içinde kuş barındırmaya gerek yok. Koskocaman mağaramız var. İkinci katı tamamen şey için yapacağım. Uyumak için efendime söyleyeyim. Kendi loot itemlerimiz falan filan. Çatı bitti amına koyayım.
Nasıl istersen öyle yap. Hiç sıkıntı yok bende.
Oo, bunların köşelerinden uçamıyoruz.
Şöyle sen bir şeyler upgrade'liyorsun sanırım.
Yes sir.
Stone wall.
Sickle ve baltamı biraz upgrade'ledim.
Şundan bir tane yap.
Piteram şu an aşırı hızlı var ya, uçuyorum bildiğin. Ama ışık hızında.
Tavan mı bitmişti benim elimde?
Ama ışık hızında da tek yerim ama bu Pitera'yla, öyle de söyleyeyim sana yani.
Evet, tamam. Malzeme kıtlığımız var.
Ne konuda?
Saman.
Tamam, hallederiz hemen.
Ben de o sıraya bir dayayıp döşemeye devam edeyim.
Kazmayla bir kere ağacı vurduğum zaman 2000 saman geliyor.
Burada şey sıkıntımız yok aslında. Şeyini çıkartabilirsin. Ne derler ona? Ha bak, bu olay canımı sıkar ama.
Ne olayı?
Bu olay can sıkıcı. Altındakine göre değil. Normal temele göre yapacağız.
Biz evi mağaranın içine yapıyoruz ama Ark'ta Minecraft'taki gibi güneş ışığı muhabbeti yok değil mi? Greenhouse yaptığımız takdirde mağaranın içinde de greenhouse efektiyle birlikte meyveleri, sebzeleri tam verimlilikle yetiştirebiliyoruz değil mi?
Oo. Olay can sıkıcı yalnız.
Ne olayı?
Gel yukarı anlarsın.
Biber topluyorum şu anda. Bana anlatırsan sevinirim.
Kanka duvarları aynı uzunlukta yapamıyorum. Alttaki şeye yapışıyor.
Ne ya bakayım.
Birisi bak şimdi bunu böyle bak gene olmuyor. Eşit olmuyor. Şimdi bir tanesi arkadaşlar şöyle alttakine yapışıyor. Bir yüksek görünüyor, bir alçak görünüyor.
Ben onu çözüyorum. Ver bakayım sen onu ben tamam hallederim sana.
Aradaki farka bak aman. Tamam, bu oldu. Bak şu aradakini görüyor musun? Burada da aynı problem mevcut. Orayı ne yaparsam yapayım halledemiyorum ya. Yüksekteyken de koyuyorum gene olmuyor bak. Sikim trak bir olay. Evet, bir tane daha aynı şekilde oldu. Yukarıya doğru koyacağım. Yok, bu çok sinir bozucu bir şey ya.
Bunun altındaki duvarla alakalı herhalde o.
Biri temeli tutarak yapıyor sanırım.
Yok, altındaki duvarla alakası yokmuş.
Bak bu ne ayak şimdi? Bu uçuyor gibi görünüyor şimdi. Ben buradan bunu koyuyorum. Bak uçuyormuş gibi görünüyor. Bir de yapışıyormuş gibi görünüyor. Vallahi garip duruyor lan. Ay ananı.
Neyse siktir et bunu şimdi. Bunda kanser olmaya hiç niyetim yok.
Bak boşluk oluştu. Bak bak altına bak.
<laughs>
Evet.
Ark'ın yapıları abi mük.
Hı hı.
Şunu ananın. Tamam. Neyse ya. Bu kadar ayrıntıya ihtiyaç yok. Saman kazabildim mi?
Evet.
Tamam şimdi. Şöyle bir. Evet bunlar da uçuyor olarak görünüyor. Ne boktan bir oyun lan bu.
<chuckles>
Eskiden böyle hatalar yoktu oyunda ya. Sikeceğim ha. Bu ne lan? Ha.
Oğlum bu ne?
Şöyle. Tamam. Tamam. Bunu ben niye buraya koyamıyorum?
Sesi duydun mu?
Hayır. Mümkünse duymamaya çalışıyorum. Onlar senin taş kazma seslerin. Ben öyle düşünüyorum.
Hı, öyle mi?
<laughs> Bana... <laughs> Ananı sikim o ses ne öyle?
Ben de bana bana daha çok gorilmiş gibi geldi de.
Bana saman verebilecek mi veya Upgrade Station'da mı?
Var orada.
Upgrade Station'da.
Evet.
Kankam. Ananı sikeyim bu ses ne?
Bana daha çok tanrı gibi geldi ama sen yine de sen bilirsin yani gelen sesler.
40 tane sıfır tuşunu görmüyor elim. Ne oluyor lan? Aha açlık var. Adam full acıkana kadar ses çıkarmadı amına koyayım.
Yemekler falan nasıl?
Alfa. Şimdi bunun da arasında da yarrak gibi fark olacak. Neyse tavanda yok.
Oo ballar erimiş bile oğlum. Baksana yedim kanka hepsini.
Ne balı lan?
Of. Bal toplamıştık ya bir tane birkaç tane bal o mekandan.
Toplamış mıydık? Çalmış mıydık?
Nasıl tercih edersen.
En nihayetinde bizde diyor ha.
Evet.
Şimdi dostlar <clears throat> ev bitmiş bulunmakta. Görsel yapısıyla ilgili pek bir şey yapmadım, dokunmadım. Yani şu anlık bu. Buradan inebilirsem. Heh. Şimdi son bir de kapı yapıyoruz. Dino kapısı yapalım bir tane. Güçlendirilmiş dinozor kapısı.
Malzemeler çok abartı geliyor bu arada.
Tamam. Bu kapı SS değil. Biz açıp kapatacağız. Güzel olan tarafı bu.
Ne demek SS değil?
Değil bildiğin. Normal biz açıp biz yapacağız. Biz şey yapacağız.
Niye SS değil?
Yani
Al kanka. SS'ini yaptık.
yanlışlıkla mı normalini yaptın? Merak ettiğim şey o.
Yo, bilerek. Daha alalım geri.
Fark etmez mi ses var ya. Bana hiç fark etmez. Ben bir suyun içine giriyorum. Neden? Çünkü bir Apex Mosasaur'u görmek istiyorum. Beni gelip dümdüz ettiğine şahit olmalıyım yani.
Evet arkadaşlar, ilk videoluk bu kadar. Ev bitti. Şu anlık bir kutuda yaşayacağız. Böyle bir kutu var elimizde. İkinci katından bir baca sarkıyor. Ananı sikeyim, bu ses ne öyle? Ben videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Takipte kalın. Görüşmek üzere. 9, 10.